Batman'da tekstil firmalarında istihdam edilen işçilerin yıllardır su sorunu çözülemedi. Firma yetkilileri ve işçiler su sorununa çözüm getirilmesi için basın açıklamasında bulundu.
Şuradan organizeye su geçiyor. Buradan Batman'a su geçiyor. Bir 20 metre mesafeye defalarca dilekçe vermemize rağmen belediyeye bir 20 metre boruyu döşeyip de bu insanların suyunu vermediler.
Bu atölyelerde yüzlerce işçi istihdam ediliyor. İşçilerin en büyük sorunu su. Batman'da 3 tekstil firması yıllardır şebeke suyuna hasret. Firma yetkilileri suya ulaşmak için yıllardır çalmadıkları kapı, başvurmadıkları kurum kalmadı. Ancak nafile, yine suya ulaşamadılar. Fabrika önünde toplanan firma yetkilileri ve çalışanları kısa süreliğine iş bırakma eylemi yaparak su sorununa dikkat çekti.
İstediğimiz tek şey de su. Ve su hayattır. Sadece su istiyoruz. Bütün eylemimiz bizim budur. Yetkililere çağrımız sadece ve sadece dediğim gibi su istiyoruz. Bir an önce suyumuzun bağlanmasını istiyoruz.
Firma yetkilileri ve işçiler su sorununa çözüm getirilmesi için yetkililere seslenerek basın açıklaması yaptı.
5 tane personel çalıştırıyoruz, 3 firma. Bunların içme suları dahil hep taşımayla getiriyoruz. Yani çok özür dilerim, lavaboya bile su yok. Tankerle getirtiyoruz. Bu Ağustos'un bu sıcağında bir 20 metre boruyu döşeyip de suyu buraya bağlayamadılar. Biz ısrarla suyumuzun bağlanmasını istiyoruz. 4 yıldır bu sorunu yaşıyoruz biz. Belediyeye gidiyoruz, valiliğe gönderiyor. Vali kalem müdürü il özel'e gönderiyor. Orası organizeye gönderiyor.